Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son neler yapmıştık? Hemen onları da söyleyeyim. İlk önce şu bir tane adaya yerleşmiştik. Sonra fırınlar falan koymuştuk. Baruttan zırh yapmıştık. Hatta at sahiplenecektik. At sahiplenmeden önce güçlü bir tane adam geldi ve bizi öldürmüştü. Ama bu videodaki amacımız adam akıllı bir şekilde at sahiplenmek ve tekrar yukarıya doğru taşınmak da bu adamlar bayağı bir şeyler yapmış arkadaşlar. Baksanıza. Oo, bu adamlar ne yapmış oraya ya? Neyse. Benim amacım vallahi ben hangi dağa tırmanacağım? Şu dağ galiba. Evet. Ben aynen bu. Allah, kurtlar var. Kurtlar. Yok, öleceğiz öleceğiz. Yok, ölmeyeceğiz. Dur. Neyse arkadaşlar, bir tane yerleşme yeri bulayım. Sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yerleşme yerimiz burası. Şimdi ilk yapacağımız şey ne yapmak? Tabii ki de şöyle hemen göstereyim. Üretimden kamp ateşi. Ha, zaten yapmışım. Bunu buraya koydum. Şimdi buradan kaç tane? İki tane. Buradan da iki tane. Aha. Yok, bunu açamıyorum. Bundan da iki tane yaptık. Artık yemek sıkıntısı da çekmeyeceğiz. Güzel. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Can da versin. Kaç veriyor? 5. Kötüymüş. O yüzden biraz daha yiyeyim. Şu tavuk yiyeyim. Zaten açlığım artık dolu. Neyse. Şimdi bakır demircilik yapalım. Ondan koyalım. Başka ne var? Bu demir dövme. Uuu. Burada balıkçı var. Yatak var. Temel yatak. Koy gitsin ya. <laughs> Koy gitsin. Zaten oyun sıfırlanıyor. Sıfırlandığı için her şey gidiyor. Şimdi benim yanlışlıkla şeye basıyorum. Benim 4 tane şu taşı, 2 tane de o şeye ihtiyacım var. Şuradan şöyle 2 tane.
İki tane daha. Aa, çok lazım. Neyse. En azından burada ağaç var. Bu ağaçları hemen keseyim. Zaten bu şey çok fazla. Yani çok güçlü benim baltam. Gördüğünüz gibi ağaçları hemen kırıyor. Yani balta sorunu çekmemek benim isteğim. Hiç balta değil ya. Yani malzeme sorunu çekmemek isteğim. Şimdi şu taştan yapalım. Nereden? C'den. Tamam. Şundan yapalım 4 tane. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu da şuraya koyalım. Ve artık bakır bulmaya gidebiliriz. Evet. İyi dinlenmiş. Onu zaten. Ha, tamam. Şimdi bir bakır bulalım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bakır topladım. Şimdi bizim yere dönmeye çalışıyorum ama kimle dönüyorum bakın. Artık atımız var. Yani hatta nasıl at sahiplenildiğini söyleyeyim. İlk önce şey yapacağız arkadaşlar. Bizim atımıza buğday bulmamız lazım. Mesela nasıl? Hemen Allah. Mesela şuradaki buğdaylardan toplamanız lazım arkadaşlar. Baltayla kesiliyor. Baltayla onları aldıktan sonra ata yedirmeniz lazım onları. Ata verdikten sonra at zaten bir yerde çiftleşiyor. Yani bir yerde sahipleneceksiniz. Yani belli bir süreden sonra. Zaten sonra eğeri üstüne bindireceksiniz. Yani sol klik yapınca zaten üstüne eğeri koyacaksınız. Sonra F'ye bastığınızda atınızı sürebilirsiniz. Yani böyle bilgi vereyim dedim. Bilenler tabi biliyor. Şimdi ben bakır toplamıştım. Şimdi bakırdan şöyle şey yapalım. Heh. Kaç tane topladım? Kaç tane var bende daha doğrusu? 12 tane. 12 tane yaptım şöyle. Şöyle şunu azaltalım ya. Heh. Şimdi benim evet sabah oldu. Benim şu kılıçtan yapmam lazım. Kılıç iki tane şundan lazım. Bir de bir tane geyik derisine ihtiyacım var. Evet. Şundan iki tane şöyle yaptık. Atımla gideyim. Geyik bulmaya. Evet, orada geyik var zaten. Şöyle hemen şuradaki geyiği keselim. Gel bakayım geyik. Artık ben de sizin kadar hızlıyım.
Vay be, artık geyik kadar hızlıyım diyecektim. Geyik kurtların yanına götürüyor beni. Dur şunu ya. Geyik ama kurtların yanına kaçarsa ben ne yapacağım arkadaşlar? Kurtlar sıkıntılı. Neyse. Şöyle bir gidelim. Nasıl yapsak acaba? Bakalım. Şu etrafta geyik aramaya çalışıyorum ama yok. O zaman biz de geyik oradan geçtiğine göre biz de şuradan şöyle bir gidelim. Aynen. Ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Gel bakayım. Hop. Ben bunu yavaş yavaş öldüreceğim. Aha, sıkıştı, sıkıştı. Ah be. Tam da sıkıştırmıştım he. <laughs> Bak oraya gitme, oraya gitme. Aferin. Gel bana. Bana koş. Baksanıza arkadaşlar, geyik ta nereye kaçtı. Benim kılıç yapmam lazım, evet. Harbiden kılıca ihtiyacım var. Yani at bile yorulmuştur ya. <laughs> Şöyle döne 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 döne. <laughs> Ya vuramıyorum. <laughs> Bana da sakarlık çöktü. Dur. Gel gel gel. Ya çok az canı kaldı. Hayır, çok az canı kaldı. Bir kere vursam ölecek. Gel hadi ya. <laughs> Ya arkadaşlar, heh, tamam. Yani geyik kesmek için o kadar zorlanıyorum ki yani ne zor şartlarda geyik kesiyorum yani. Siz de bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekçi sokak futbolu videom 1200 izlenmiş. Size helal olsun ya valla. Yani siz çok iyisiniz ya valla, ne diyeyim. Yani yorum yok yani arkadaşlar. Siz zaten kendinizi biliyorsunuz. Neyse umarım bu videoda iyi yerlere çıkarırsınız. Her şey sizin elinizde yani. Öyle diyeyim. Neyse. Şimdi gelelim. Kılıcı yaptık. Evet. Artık kılıç tavuklara falan tek atıyor. Zaten ilk bölümde görmüştük. Tavuklara tek atmıştı. Şimdi bunu da 5'e kuşanalım. Buğdayı buğday kalsın, tamam. Başka ne yapabiliriz bakalım. Şöyle.
Bronz balta yapabiliriz. Baltamız da bronz olsun artık. Başka kalkan da var. Zırh yapalım ya, aynen. Ya da yok ya, şu kalkanı yapalım. Şu acaba geyiklere kaç vuracağım kılıcımla? Neyse, ona sonra bakarız ya arkadaşlar. Ona sonra bakacağız zaten. Şimdi benim bir tane bununla yapmam lazım ama yok o. O yüzden şey yapacağım. Kalkan. Kalkan yapmak da kolay zaten. Hatta şey mi yapsam? Ha, kask yapabilirim ya da kalkan. Hangisi bence kalkan. O yüzden hemen şöyle şundan bir tane, iki tane bundan gelelim buna. Ve gördüğünüz gibi artık kalkanımız var. Yaşasın. Evet. Artık adamlara karşı savunabiliriz. Hem de kılıcımız var. Allah! <laughs> Yanlışlıkla atımı vurdum. Dur atımı buğdayla besleyeyim. Sen hiç bunları görmedin at. Hiç böyle bir olay yaşamadın sen. Çaktırma. <laughs> Burada bir tane daha at var. Evet. Şu buğdayları alayım. Benim atıma yemek olur zaten. Oh, bayağı iyi çıktı. Vurayım buna. Uy, tek attım. Gelin bakayım buraya inekler. Uy, ineğe bayağı vurduk arkadaşlar. Of. Aa, inekten de şey düşüyormuş. O deri. Ha, sonuçta deri yani, evet. Niye bu inek böyle kaldı? Ha. Evet. Şu tavuğun gövdesini alayım. Şu tavuğu alayım. Alamadım. Alamadım. İlla şöyle alacağız yani. Neyse arkadaşlar. Ben bakayım. Bizim yere bir döneyim. Bakalım neler eksik yapmadığımız. Şöyle hemen bakalım. Gidelim. Yani aslında bu adamı kessek mi? Bu adam ne yapıyor? Adama yardım edelim ya, evet. Kıyamam ya adam. Aa! Aa! Atım ölecek arkadaşlar. Yanlışlıkla atımı öldürüyorum. Evet. Ya yanlışlıkla at öldürdüm. Ya öldürüyordum yanlışlıkla arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemedim. Ama yok ya. Ben ilk defa kullandığım için at. Yani böyle şeyler olabilir. Neyse. Ucuz atlattık en azından diyecektim. Evet. Hava karardı. Ve ben Ne bulmaya gideceğim? Tabii ki de bakır. Hemen gidiyoruz. Evet. Çok öğretici video gibi oldu ama neyse. Evet geldik. <laughs> Şöyle. Ya normalde bundan önceki kazmam bakır cevherine 3-3 vuruyordu ya. Çok kötüydü. Ama bu bayağı vuruyor arkadaşlar. Bu sağlam. Şimdi gideceğiz. Başka şey yapacağız. Zırh falan yapacağız yani, öyle diyeyim. Ama ileriki videoda arkadaşlar belki demir falan da yapabiliriz. Demir zırh. Ya o bir sonraki videoda işte. Çünkü demir nasıl bulunuyor onu öğrenmedim. Çünkü oyunu yeni oynadığım için, yeni başladığım için eskiden oynuyordum. Ama eskiden oynadığım için bayağı eskiydi. Hiçbir şey hatırlamıyorum yani arkadaşlar, öyle diyeyim. Neyse geldik buraya. Şöyle gelelim. Bakalım neyimiz eksik. Şöyle bakalım. Evet, bronz balta eksik. Yani bunlar eksik. Bir dakika. 2, 5, 8, 8 kaç yapıyor? 10, 13. Bizde kaç tane bakır var? 7. Bununla beraber 13. Tamam. Tam yetiyor arkadaşlar. Tam hesaplamışım. Ama bunu alamayacağım çünkü bir tane bundan lazım. Ya baltayı da başka zaman ya yani. Heh. O yüzden şöyle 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 şöyle. Ha pardon, 6 tane. Şöyle. Şimdi gelelim. Şöyle. 4 tane yapmamız lazım ondan. Ha. Tamam. 6 tane şu ipten yapalım hemen. Ay dur. 6 tane şundan. Tamam. Al. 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 Bundan mı istiyorsun? Tamam. 2 tane daha bundan. Bir tane de bundan. 2 tane aldık ama neyse bir şey olmaz. Ve aldık. Tamam. Şimdi bunu Neyle değiştireceğim? Evet, burada. 5'e takalım. Arkadaşlar şu an bayağı güçlüyüz ya. Atımız var, zırhlarımız var, kalkanım var, kılıcım var. Yani aradığınız her şey var. Tek sıkıntı okumuz yok. Ok da nasıl yapılıyor? Onu bilmiyorum. Ya yay yapılıyor da yani oku bilmiyorum. Neyse biz buraya bir ev yapalım hemen. Küçük bir tane ev böyle. 40 tane odun lazım. 6 tane var bende. Hemen şu odunları kırıp geleyim. Evet arkadaşlar, evimiz de var artık. Hatta içinde beleş yatak da var. <laughs> Beleş ama. Şimdi bizim buraya ne yapmamız lazım? Düşünün biraz. Evet. Tabii ki de sur çekmemiz lazım buraya. Ama sur çekmeye gerek yok. Direkt şuraya duvar çekelim yeter ya. Aynen. Zaten ama buradan da gelirler o yüzden hani. Ama neyse ya, böyle bir şey yapayım dedim. Yani görünüş amaçlı yani. O yüzden. Yoksa yani bir nedenden dolayı yapmam yani. Hemen şöyle surlarımızı çekelim. Ve tam düz olsun da böyle iyi olsun. Şöyle. Evet. <laughs> Sur gibi sur ya maşallah. Nasıl sur çektik ama. Mükemmel değil mi? Tabii ki de mükemmel. Aynen. Evet, burada ağaç büyüdü bu arada. Neyse beleş ağacımız oldu. <laughs> Aa, şeyimiz yok. Hemen bu ağacı keselim. Odunumuz bitti de o yüzden. Allah. Heh. Tamam. Artık duvarlarımıza devam edebiliriz. Hem de kalan hızıyla, evet. Allah yanlış. Ya çok sinir oldum ona, dur. Ya bu nasıl bir duvar sur çekmektir be. <laughs> Yani İbn Sina görse şaşar vallahi. Şöyle. Oradaki tahtaları kıracağım ben. Tahtalar kötü gözüktü. <laughs> Ya yapacak bir şey yok. Yani mecbur böyle yaptık. Başka nasıl yapsaydık da. <laughs> Yani nasıl yapabilirdik ki başka? O da var. Neyse ben şunları bir kırayım. Ama kırılmıyor, o da var.
Şunu kıramıyor muyum ben? Neyse artık böyle <laughs> kaldı, yapacak bir şey yok. <laughs> Durun. O zaman ben bu suru da bitireyim hemen. Sonra baltamızı da şey yaparız. Bakır. Sonra artık videoyu kapatırım ya, aynen. O zaman şöyle canlı canlı şöyle devam. Devam ki. Şöyle. Şöyle, evet. Mükemmel. Evet. Surlarımız da tamam. Hatta şuraya da yapayım, ben oradan <laughs> çıkıyorum ama tek çıktığım yer ora bu arada. Aa, çok kolay geçildi altından. Neyse. Orayı da kapatacağız. Sıkıntı yok. Bu arada ölüyorum. Heh. Açlıktan ölecektim bu arada. Ya, son anda fark ettim. Neyse. Yanlışlıkla kalkan çekiyoruz ya bir de. O sıkıntı ya. Yanlışlıkla kalkan çekmek. Şimdi şöyle bir gelelim. Şöyle çıkamıyorum. Taşlara da bir şey olmuş, evet. Şöyle. Aa, altını kapatalım direkt, evet. Alın size mükemmel korunaklı ev. Ama daha bitmedi. <laughs> Şöyle. Aynen öyle. Evet. Bu kadar basittir abi. Bu kadar basit ya. Şöyle. Şuraları da kapatalım. Ya yani abi, yani hiçbir yerden geçemezsiniz yani. Hiçbir yerden geçemezsiniz. Ne? Ya şu an zor oldum ama neyse. Ya böyle kalsın işte ya. Sanki çok güçlü adam gelecek de öldürecek. Ama şu ağzımızı açmayalım. Şöyle gidelim. Şimdi bu sefer bakır bulacağız arkadaşlar. Domuz var orada. Şöyle bakırları hemen alalım. Bu tavuklar da burayı ev gibi kullanıyor ha. Vallahi. Her geldiğimizde bu tavuklar burada. Ve sıkışmış şuradaki. Neyse.
Şimdi bunları da bir kıralım. Evet, madencilik seviyem 7'den 8'e atladı. Evet. Güzel, bayağı iyi. Baksanıza nasıl bir yer yapmışız ya. Mükemmel. Şey yapsın ama atla nasıl geçeceğiz oradan, o sıkıntı. At aşağıda kalabilir. <laughs> Yani şöyle bakalım nasıl geçeceğiz. Harbiden geçemeyiz ya. <laughs> Buraları kapatmak biraz abartılı oldu ama neyse. Yapacak bir şey yok. At. Nerede kalacak at? Hayır, at nerede kalacak? At burada kalamaz. At benimle aynı yerde kalacak. Tek dostum o. Ya çıkamıyorum, bug oluyor. Bu ne? Ha. Tamam. Ya yeter. Olmuyor. Olmuyor. Buradan sonra olmuyor işte, evet. Atım takla atacak ya. O derece artık. Hadi. <laughs> Oradan girilmiyor demek ki. Ya yapacak bir şey yok. Allah. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Şöyle girelim. Giremiyoruz ki. O da var. Şuradan şöyle bir şey yok. Neyse. Atla bitiremeyeceğiz videoyu. Atla bitirmek istiyordum videoyu. Ama olmuyor. Şöyle at, sen geriye gel. Ha, kır bakayım, kırılmıyor. Evet. Bunda da kırılmıyor. Bunda canını arttırıyor direkt. Ay, yemek yiyeyim de. Ya yani böyle oldu ya. Kapı falan yok ki. Kapı yapmalıydık kesin. Şundan yapsaydık güzel olurdu. Oy. Bu ne ya böyle? Atla da zıplayabilseydik. Atla zıplanıyor mu ki tabii? Neyse. Ya canlı canlı görüyorsunuz zaten. Atla buradan geçilmiyor. <laughs> Ama neyse. Hatta şöyle yapalım. Bu burada kalsın. Mecbur at burada kalacak. Yapacak bir şey yok. Neyse, bir dahaki videolarda zaten demirlere falan geçeceğiz. Demir çağı gibi. Demir çağı mı var? Neyse. Boş verin. Şöyle şuradan bir geçelim. Hop. Tabi parkur iyi olan oradan geçer. Ne yapıyorduk? Ne lazım? Bir tane ondan.
Şöyle artık başlangıçta da, yani oyuna yeni girdiğimizde de nerede? Hemen burada. Bronz balta kullanacağız, evet. Dörde takalım. Artık bütün her şeyimiz bronz oldu yani. Bronz olmaktan yani her yerimiz bronz yani. Neyse. Tam açıklayamadım ama neyse, boş verin. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bir şey daha söyleyeceğim. Yorumlara hangi oyunun videosunu çekeyim? Yorumlara onu da yazın. Neyse, görüşürüz. Bay bay.